Elektrik ve doğalgaza zam yapıldı. Doğalgaza yüzde yirmi zam geldi. Boru hatları ile Petrol Taşıma A Ş, BOTAŞ, bir Eylül itibarıyla, bugün geçerli olmak üzere, elektrik üretimi için kullanılan doğalgaza yüzde kırk dokuz virgül beş, sanayide kullanılan doğalgaza yüzde elli virgül sekiz ve konutlarda, mesken, kullanılan doğalgaza satış yüzde yirmi virgül dört oranında zam yapıldığını açıkladı. Elektriğe de yüzde yirmi zam yapıldı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, E P D K, yine bir Eylül'den, bugün itibaren geçerli olmak üzere mesken ve tarımsal faaliyetler abone gruplarına yüzde yirmi virgül kamu ve özel hizmetler sektörü ile diğer aboneler grubu için yüzde otuz ve sanayi abone grubu için yüzde elli oranında zam yapıldığını duyurdu. Yapılan duyuruda pandeminin etkilerinin küresel ekonomilerde etkisini sürdürdüğü bir dönemde başlayan Rusya-Ukrayna savaşının başta Avrupa ülkeleri olmak üzere tüm dünya enerji piyasaları için ağır sonuçları beraberinde getirdiğine vurgu yapıldı. Küresel enerji krizi olarak da yorumlanan bu süreçte neredeyse bütün hammadde fiyatlarında olağanüstü artışlar yaşandığı bu durumun ülkemizdeki enerji üretim maliyetlerini de olumsuz etkilediği belirtildi. Açıklamada, özellikle son aylarda küresel piyasalardaki enerji hammadde fiyatlarındaki artışların belirli seviyeleri geçmesi sebebiyle nihai elektrik tarifelerinde artışa gidildiği, yapılan fiyat artışıyla beraber yüz kilowatt elektrik tüketimi olan bir mesken abonesi için ödenecek tutar yüz yetmiş üç Türk Lirası kırk altı kuruş olduğu ifade edildi.